Herkese selam, mutlu pazarlar diliyorum. Bugün biraz iş hayatı, patronluk ve buna bağlı yatırımlardan bahsedeceğim. Hepimiz belki de yıllarca maaşlı olarak çalıştık. Kimimiz esnaflık yaptık, kimimiz hizmet sektöründe kendi işimizi yaptık. İşte kuaförlüktür, marangozluktur, benzeri işler yaptık. Kimimiz ev hanımı, özellikle e, ev hanımı olup benim videolarımı izleyerek güzel para kazanan takipçilerim var. Onları tebrik ediyorum. Bana yazıyorlar sağ olsunlar. İsteyen yapıyor arkadaşım. Yani yoku var ediyor. Yani bugün sıfır sermayeli bir ev hanımı bile hani bu videoları izleyerek ve biraz da kendi özverisi ve azmiyle, disipliniyle bunu başarabiliyorsa ya bunu herkes başarabilir. Demek ki isteyince oluyormuş. Şahsen ben de bu kanalın birçok takipçisi gibi yıllarca maaşlı olarak çalıştım. Ara ara kendi işimi yaptığım dönemlerde oldu. Bazen her ikisini beraber yürütmeye çalıştım. Sonunda öyle bir noktaya geldim ki dedim nereye kadar bu iş böyle devam edecek? Ve oturup düşünmeye başladım. Gemileri yaktım ve on iki yıl boyunca çalıştığım bankadan istifa ettim. Sabah içeri girer girmez hemen istifa dilekçemi verdim. Artık kendi yolumu çizmeye karar vermiştim. Ama tabii bunu yapmadan önce belki bir sene kadar bir e, bunu içime sindirme, olayın üzerinde düşünme, ileride ne olur bunları analiz etmekle tabii ki e, son bir senem bu şekilde geçmişti zaten. Yani bir hazırlanma ve düşünme evresi geçirdim ama o an düşünmüyordum. Bir sabah böyle aniden bir şimşek çaktı. Yani kendimi hazırlamıştım ama hani o gün o gün değildi ama o gün o gün olmuştu. Hani şirketlerde muhasebeciler vardır, hepimiz biliriz. Aslında e, bizler muhasebeci değiliz ama kendi kendimizin muhasebecisiyiz. Ne zaman daralsak, bunalsak, ekonomik sıkıntılara düşsek o zaman kendi kendimizi işte muhasebe etmeye başlıyoruz. Genelde maaşlı çalışanların büyük çoğunluğunda bu vardır. Çünkü hiçbirimiz e, hak ettiğimizi, aldığımızı düşünmüyoruz. Yani benim hakkım daha fazla ama hakkım olan bana verilmiyor diyoruz. Hele ki günümüzdeki enflasyon ve satın almadaki zorluk bizi öyle bir noktaya getiriyor ki artık o ipler kopma noktasına geliyor. İşte o noktaya geldiğimizde bu sefer kendi işimizi hayal etmeyi, kendi işimizi kurmayı hayal etmeye başlıyoruz. Hayatın bütününe bakıldığında aslında herkes bir şeyler satıyor. Yani doktor bilgisini ve el becerisini satıyor. Hem doktor hem diş hekimi. İşte çevirmenler bilgisini satıyor. Yazarlar, ressamlar, müzisyenler hem becerisini hem hayal gücünü satıyor. Yani satış deyince sadece pazarda meyve sebze satma olarak bu işi düşünmeyin. Hayatın kendisi başlı başına bir satış. Tabii bir şey satılacağı zaman tıpkı yatırım piyasalarında da olduğu gibi karşı taraftaki alıcı kim ona bakmak lazım. Yani alıcısı var mı? Bu sattığım malın alıcısı var mı? Sattığım hizmetin alıcısı var mı? Benim alıcım var mı?
Bunu sormak gerekiyor. Bakın dünyada futbol endüstrisinden konuşuyoruz değil mi? Ne kadar büyük bir endüstrisi. Bir anda bir gecede futbol izleyenlerin yüzde sekseni bir karar alsa ve ben artık futbolu bıraktım dese, ben bunu biliyorsunuz iki bin yirmi dört yıl, yılbaşı gecesinde yapmıştım. Bir anda kestim futbolla olan tüm alakamı. Öyle olduğunu düşünün. Ne olur futbol endüstrisi, bütün o futbolcular, futbolla beslenen herkes bir anda rezil rüsva olur. Tüm futbol sektörü iflas eder. Öyle bir iflas olur ki bu akıl alır gibi bir şey olmaz yani. Herkes buna şaşar kalır. Demek ki alıcı taraf çok önemli. Alıcıyı çok iyi analiz etmek gerekiyor. O zaman ne yapacağız şimdi? Ben ne satabilirim? Yani ben, ben kimim? Ben neyim? Benim hangi yeteneklerim var? Ben ne satabilirim? İşte kendimden bir örnek vereyim. İşte ben yabancı dil biliyorum. Yabancı dilimi satabilirim. Yabancı dilimi kullanarak bu işten kendime maddi gelir sağlayabilirim. Senin spor bilgin vardır. İşte atıyorum tenis biliyorsundur. Ya tenis hocalığı yaparsın ya da bizzat tenis oynayarak bu işten para kazanırsın. Kuaför, kaynakçı, marangoz, işte yani el becerisi, el yeteneği, hayal gücü, değil mi? Hayal gücü de çok önemli. Benim hayal gücüm olmasa ben kitap yazamazdım ki. Bunu bulman gerekiyor. Bunu bulmak için de yıllarca bazen çalışıp çabalaman lazım. Bazısı da hemen bulur tak diye. Bazısı da on yıl, on beş yıl e, aradığını bulamaz. Yani yeteneğini keşfedemez. Yani sen en çok neyi satarsan ondan maksimum verimi alabilirsin. İşte bunu yaptığın zaman artık sen e, çalışan statüsünden patron statüsüne geçmeye başlıyorsun. Yalnız şunu unutmayınız, e, hepimiz çıraklık yapmak zorundayız. Yani çıraklığını yapmadığın işin ustası olamazsın. O yüzden sakın hani burada söylediklerimle gaza gelip okuldan mezun olur olmaz, mezun olur olmaz böyle kendi işinizi falan yapmaya kalkışmayın. Önce bir pişmeniz gerekiyor. Yoksa çok kötü tökezlersiniz. Bakın Vehbi Koç bile geçen bir iki ay kadar önce Keçiören'deydim. Oradaki o Migros marketi görünce, süper, süpermarketi görünce aklıma geldi. Vehbi Koç Ankara Keçiören'de ilk bir bakkal dükkanı açarak bu işe başlamıştır. Sonra hani nasıl bir hale geldiğini görüyorsunuz. Migros'u da daha sonra satın almıştı. Gerçi şimdi tekrardan transfer edildi ama yani bir gün olur da işveren konumuna geçersen hala işçi mantığıyla hareket etmemen gerekiyor. Neyse şimdi biz e, şunu varsayıyoruz, düşünüyoruz. Bir şey oldu, hayatında bir şeyler değişti, miras geldi, bir şey oldu. E, patron veya işte işveren olma imkanının eline geçti. Şimdi Biz işçi olarak işte kimimiz günde sekiz saat, on saat, günde on iki saat çalışıyoruz. Ama mesaimiz bitince artık iş hayatımızla özel hayatımız birbirinden ayrılıyor. Hani evimize geliyoruz, artık iş orada kalıyor, <laughs> biz bu tarafta. Hani patron şöyle olmuş, patronun böyle sıkıntısı varmış. Hani hiçbir işçinin umurunda değildir. Ama işveren olduğunuzda hala o işçi mantığıyla hareket ederseniz, işte kendinize bazı çalışma saatleri falan koyarsanız o zaman o iş yürümez. İşverenin çalışma saati yoktur. İşverenin çalışma saati yirmi dört saattir. İşverenin iş hayatı ve özel hayatı diye ayrı iki hayatı yoktur. İkisi zaten iç içe geçmiştir. <laughs> İş hayatı, özel iş hayatıyla özel hayatı işverenin birbirinden ayrılamaz. Birbirinin içine geçmiştir. Hafta sonu tatili yoktur işverenin. Bakın ne anlatacağım. Şimdi aklıma ilk bu örnek geldi. O yüzden bunu anlatıyorum. Yanlış anlaşılmasın. Sene iki bin bir veya iki bin iki olabilir. Tam yılını hatırlamıyorum. O dönemler çevirmenlik yapıyorum. Hayatımı çevirmenlik yaparak kazanıyorum. Tabii başka yaptığım yan işler de var. Şimdi ismini vermeyeceğim. Benden daha kıdemli bir çevirmen arkadaşım var. Biz her ikimiz de aynı iş hanında çalışıyoruz. Fakat işe geliş saatimiz aynı. Her ikimiz de sabah yedide işe başlıyoruz. Sabah yedide başlıyoruz işe. Bir iş hanı ama benim dükkanım burada. Benim iş yerim burada. on iki bir üst katta falan. Öyleydi yanlış hatırlamıyorsam. Neyse e, tabii bu arkadaşımın, çevirmen arkadaşım bir de patronu var. Kendisi sabah yedide işe geliyor ama patron e, saat onda geliyor. Ondan önce işe gelmiyor patron. Arada ne kadar bir zaman farkı var? üç saat zaman farkı var. Ama o dönem öyle bir şey var ki böyle büyükelçilikler falan var. Vize randevuları, şunlar bunlar. İnsanlar çok erken geliyorlar. Çünkü işlerini halletip o randevu saatine yetişmeleri gerekiyor. Yani sabah yedi ile on arasında aslında çok iş yapılıyor ki benim de mesaim saat üçte bitiyordu o dönem. Yani sabah yedide başlıyorum işe. Öğleden sonra saat üçte mesaim bitmiş oluyordu. Neyse bir gün bu arkadaşım geldi yanıma. Ya dedi canım acayip sıkkın ya. Dedim ne oldu? Dedi bugün bir büyük içeceğim. Ne oldu? İşte sürekli patronundan şikayet ediyor. Olay aslında şu. Hani dedim ya o yedi ile on arasında üç saatlik bir zaman dilimi var. Bu çevirmen arkadaş, tabi bu doğrudur demiyorum, yaptığı yanlış bir şey. Yani gelen bütün işlerin parasını, cukkayı hepsini cebine atıyor. Yani patronun haberi yok, öyle söyleyeyim. Bu sefer tabii patron iş yapamıyor. Patronun geliri azalıyor. Sürekli şikayet ediyor. Sürekli iş yok deyip duruyor. Bu da bana hatta şey demişti. Hem böyle yapıyor hem de diyor ki hem de akıl veriyor. Ya Mustafa diyor, bu diyor patron diyor adam olmaz. Ben ona diyorum diyor git dolaş, e, iş ara. Hani böyle pazarlamacılar çıkar ya, öyle çık.
E, iş bakın. Hani sana dışarıdan kimse sana iş vermez. Sen git o işi kendine bul gibi bana böyle bir şeyler anlatıyordu. Neyse tabii patronun işleri sonra bayağı bir kötü oldu. Hatta dükkanın kirasını ödeyemeyecek duruma geldi. Bu arkadaşım da dükkanın bir kirasını kendisi ödedi falan. Elektrik su faturalarını işte o aidat falan kendisi ödemişti. Çünkü iş e, patron batarsa o da hani bir nevi işsiz kalacak gibi olacak. Neyse günün sonunda o patron dediğim kişi gerçekten daha işi yürütemedi, dükkanı kapadı. Benim o çevirmen, çevirmen arkadaşım da kendi iş yerini açtı. Şunu demek istiyorum. Kendinize gün içinde mutlaka ayıracağınız bir zaman dilimi olsun. Yani günde sekiz saat, on saat başkaları için çalışıyorsanız bir saatcik, hiç değilse bir saatçik kendinize şöyle bir zaman dilimi ayırın ve o zaman diliminde kendinizi geliştirmeye bakın. Bakın e, günde bir saat çalışan birisi bir sene devam etse düzenli olarak al bir yabancı dili öğrenir. Bir müzik enstrümanı çalmayı öğrenir. Git akşam düğün salonlarında müzik enstrümanı çal. İşte kafelerde canlı müzik yapılıyor. Onu yap. Başka bir şey yap. Bir spor öğren. O şekilde para kazanmaya çalış. Ha öyle kişiler var ki doğduğu andan itibaren adam zaten servet içinde doğuyor. Zaten ailecek zengin. Sen de diyorsun ki ya bu adam zaten e, zengin olarak doğdu ama ben böyle oldum. Burada bir itiraz yöneltiyorsun. Ama bu çok yanlış. Gerçekten çok yanlış. Çünkü e, ya herkeste bu yetenek var. Ama bir de şöyle düşünün. Dünyada bir de adalet sistemi var. Yani nasıl bir adalet sistemi? Şimdi herkesin patron olduğunu düşün. O zaman kim çalışacak? Kim işçilik yapacak? Öyle bir sistem var ki zaten otomatik olarak patron olacaklar <laughs> patron oluyor, işçi olacaklar işçi olarak kalıyor. Bu sistem zaten otomatik olarak e, yayılmış yani. Dünyaya yayılmış böyle bir sistem. Birisi bana yoruma yazmıştı. Abi sen diyorsun da herkes <laughs> ekonomik özgürlüğünü kazanırsa o zaman kim çalışacak? Çok doğru söylüyor. Çok doğru söylüyor. Ama işte o iş öyle olmuyor. Mutlaka birileri sıyrılıyor ya. Aradan, aradan çıkıyor, sıyrılıyor yani. Vaktini zayi etme güzel dostum. Ben neden her gün azıcık da olsa altın, gümüş, hisse senedi alıyorum, yatırım yapıyorum? Bazen oluyor işte bu portföyüme bakıyorum. E, alım yapacak elimde hiç meblağ kalmamış. Sadece yüz lira var. yüz liralık olsun, yüz liralık olsun yine alıyorum, alım yapıyorum. Niye? Çünkü o yatırım disiplinimi, o sistemi bozmak istemiyorum. O yüzden e, sakın sakın moralinizi bozmayınız. Yatırım yapmaya çok az da olsa, ya günde beş lira mı? Ya beş lira fon al, beş liralık fon al ya. Hiç değilse bunu yap ama devam et. Disiplinini bozmadan, yılmadan, hiçbir şeye canını sıkılmasın. Sonunda, günün sonunda mutlaka ama mutlaka kazanan sen olacaksın. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Tekrardan görüşmek dileğiyle.